Bugün kadınların hayatında önemli bir dönüm noktası olan menopoz süreci hakkında konuşacağız. Bu dönemde vücudunuzda hangi değişimler olur, hangi belirtiler normaldir ve en önemlisi sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Menopoz her kadının yaşadığı doğal bir süreçtir ancak bazen kafa karıştırıcı ve zorlayıcı olabilir. İşte menopoz sürecini daha rahat geçirmenizi sağlayacak detaylı bilgiler ve ipuçları. Konuya geçmeden önce sağlık, psikoloji ve yaşamla ilgili daha fazla video için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Menopoz nedir? Ne zaman başlar? Menopoz, adet döngüsünün kalıcı olarak sona erdiği ve doğurganlığın bittiği doğal bir süreçtir. Genellikle kırk beş elli beş yaşları arasında gerçekleşir. Ancak bazı kadınlarda daha erken ya da daha geç görülebilir. Perimenopoz dönemi, menopozdan önce başlayan geçiş sürecidir ve birkaç yıl sürebilir. Bu dönemde adet düzensizlikleri başlayabilir. Menopoz teşhisi, kadının on iki ay boyunca adet görmemesi ile konur. Menopozda vücutta ne gibi değişimler olur? Hormon değişiklikleri, östrojen ve progesteron seviyeleri düşer. Bu da birçok fiziksel ve duygusal değişime yol açar. Sıcak basmaları ve gece terlemeleri menopozun en yaygın belirtilerindendir. Ani sıcaklık artışı, terleme ve kalp çarpıntısı hissi olabilir. Uyku problemleri, uykuya dalmada zorluk, gece sık uyanma gibi sorunlar yaşanabilir. Duygu durumu değişiklikleri, anksiyete, depresyon, sinirlilik gibi ruh hali değişiklikleri olabilir. Cilt ve saç değişimleri, cilt kuruluğu, kırışıklıklarda artış ve saç dökülmesi görülebilir. Kemik yoğunluğunda azalma, osteoporoz riski artar. Bu yüzden kalsiyum ve D vitamini alımı çok önemlidir. Kilo değişiklikleri ve metabolizma yavaşlaması, göbek bölgesinde yağlanma artabilir. Menopoz döneminde sağlığınızı nasıl koruyabilirsiniz? Dengeli beslenme, bol sebze, meyve, tam tahıllar ve sağlıklı yağlar tüketin. Kalsiyum ve D vitamini alımına dikkat edin. Rafine şeker ve işlenmiş gıdalardan kaçının. Egzersiz yapın. Ağırlık antrenmanları kemik sağlığınızı korur. Yoga ve meditasyon, stres yönetimi ve esneklik için harikadır. Günlük yürüyüşler kalp sağlığınızı destekler. Uyku düzeninize özen gösterin. Odanızı karanlık ve serin tutarak gece terlemelerini azaltabilirsiniz. Uykudan önce telefon ve bilgisayardan uzak durarak melatonin üretimini destekleyin. Hormon tedavisi ve doğal destekler. Doktor önerisiyle hormon replasman tedavisi H R T düşünülebilir. Adaçayı, keten tohumu ve soya fasulyesi gibi doğal östrojen kaynaklarından destek alınabilir. Duygusal destek ve sosyal hayat. Sevdiklerinizle vakit geçirin, destek gruplarına katılın, kendinizi ihmal etmeyin, yeni hobiler edinin, sizi mutlu eden şeylere zaman ayırın. Menopoz bir son değil, yeni bir başlangıçtır.
Vücudunuzda olan değişimleri anlamak ve sağlığınızı destekleyecek adımlar atmak bu süreci daha rahat geçirmenizi sağlar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için takipte kalın.